Arkadaşlar bugün Squid Game kurabiyesi yapıyoruz annemle. Muhteşem oluyor. Yarın da belki oynama videosunu çekeriz değil mi anam?
Evet anneciğim. Anladın mı?
Tamam anne.
Bunu çünkü short videosu olarak yüklemeyeceğiz.
Şu an bu arada kayıtı bile başladı. Sizin duyuluyor mu? Arkadaşlar kameradan çok gözükmemiş olabilir ama aslında bayağı bir iyi. Anne kamerayı ne yapıyorsun?
Böyle getir yukarıya doğru, ver bana.
Yok anne. Ben mi karıştırayım?
Bak veriyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Muhteşem oluyor. Neyse ben şu an bu videoyu sarkıtıyorum. Sonraki halini başlatacağım. Evet arkadaşlar bayağı bir kıvama geldi. Biraz daha karıştıracağım. Şu üstündeki şeker hala duruyor. O anne bayağı bir sıvı haline geldi artık.
Hı.
Karbonat katalım mı? Katacak mıyız artık?
Hı hı.
Arkadaşlar annem babamı çağırıyordu sarkıttığında. Ama neyse şu kurabiyeyi bir yapmaya başlayayım. Hala karıştırıyorum. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Anne harbiden artık su haline geldi.
Hı hı.
Çorba niyetine içerim artık bunu. Karbonat mı ekliyorsun? Birazcık ekle, sonra bir daha karıştıracağım.
İyice karıştır onu.
En çok karbonat ekleme, tamam?
Yok yok, zaten az ekleniyor.
Çünkü kabartıyor.
Ver bana ezeyim.
Değil mi?
Hı hı.
YouTube'da gördüm. Arkadaşlar YouTube'da yapımını öğrendim. Ondan annemle beraber yapıyoruz değil mi anam?
Evet oğlum. Bak
Yarın da video yapmaya başlarız. Ya da bugün. Hani kuruma zamanı bağlı değil mi?
Evet oğlum.
Sonra aynı şekilleri üstüne koyuyorsun. 30 saniye bekliyorsun. Tamam mı? Yoksa yapışıp kalıyor. Bayağı bir kabardı.
Evet böyle oldu.
Bayağı bir güzel oldu. Ama kameradan daha iyi gözüküyor. İstersen bir sen de bak.
Evet. Evet, istediğimiz kıvama geldi Metin.
Bak böyle daha iyi gözüküyor. Böyle gerçekteki gibi.
Biraz su ılısın.
Tamam, o sırada ben de videoyu sarkıtayım. O arada kedim geldi. Ne yapıyorsun Lokum? Ne yapıyorsun kızım he? Lokum. Kaçıyor musun kızım? Hadi kaç. Çirkinim benim. Arkadaşlar ama harbiden bayağı bir kıvama geldi.
Hı, ver bana. Şuraya dökelim, karıştıralım.
Al annem Arkadaşlar böyle şekiller almış annem. Ben şu kalp resmini düşünüyorum yapmaya. Arkadaşlar işte yaptık. Azıcık bir tadına baktım ama olsun, bayağı bir güzel olmuş. Parça düştü, annem de bana verdi. Değil mi anam?
Evet oğlum.
Babam da şemsiye seçmeyi düşünüyordu ama şemsiye gibi bir şey alamadık. Neyse ben videoyu sarkıtayım, piştiği zamanı gösteririm size. Dur bir kalıptan çıkarmasını da bir göstereyim ya. Heyecanlı.
Akıyor mu oralar, donmuyor?
Niye akıyor? Niye donmuyor bu ya?
Bilmiyorum ki.
Bizim ne günahımız var?
Bu dondu mu bak böyle. <laughs> Çok güzel oldu.
Oha. Arkadaşlar dur ben şunu bir yiyeyim. Videoda da göstereyim. Arkadaşlar olduğu şeye bakın. Ben şu anda şaşkınım. Dur bir yiyeyim.
Biraz daha mı donması lazım acaba? Bence biraz Ver koyayım balık şeklini.
Oha lan çok güzel tadı. Yok bir saniye.
O zaman kelebek koyuyorum.
Bir yiyeyim şunu, çok güzel arkadaşlar. Aynı kıl gibi. Tadı da efsane. Enten yanlışlıkla bu kurabiyelerden yapma, çok güzel. Neyse ben videoyu sarkıtıyorum.
Bence bu işte bir iş var.
Arkadaşlar böyle gerçek kurabiye şekline gelmiş şu anda. Bütün gücümle bastırıyorum.
Dur çocuğum, dur.
Hadi annem ne yapacağım? Anne onu yapacaksan bari ayak koyalım ya. Ayağın ne günahı vardı?
Bir şey deneyeceğim oğlum.
Ne deneyeceksin annem?
İnternette gördüğümüz şeker videoları var ya. Böyle uzattıkça es beyazlaşıyor.
Ne uzattıkça beyazlaşıyor?
Hamur, şeker hamuru. Ona bakacağım. Böyle yaptıkça beyazlıyor.
Bakalım.
Çok sıcak ama.
Anne ben sana güveniyorum, yaparsın.
Böyle böyle yapıyorlar ya internette.
Şeker hamuru beyazlaşıyor mu? Bir tadına versene gene bir bakayım ya, muhteşem. Ağzıma niye soktum? Elime verseydin de YouTube'a göstersin. Neyse videoyu bir sarkıtayım.